Mirab, nereye gidiyorsun?
Panipuri yemeği.
Panipuri mi?
Evet, daha önce hiç yemedin mi? Bir tabak bol baharatlı, acılı lütfen.
Mirab gidelim, burada herkes beni tanıyor lütfen.
Neden, sen ünlü müsün de herkes seni tanıyor? Abi, onu tanıyor musunuz?
Hayır, tanımıyorum.
<laughs> Gördün mü? Tadı harika. Denemek ister misin?
Hayır lütfen acele et, gitmemiz gerek.
Neden acele edeyim ki? Daha yeni geldim. Böyle acele edeceğini bilseydim senin peşine takılmazdım. Bir tabak daha.
Bir tabak daha mı?
Evet.
Mirab.
Hmm. Sen de denesene.
Yok yok sağ ol.
Hadi dene. Her panipuri yediğinde beni hatırlarsın.
Midemi bozacaksın. Hayır istemiyorum. Hmm.
Nasıl?
Hmm. Çok acı bu.
Öyle abarttığın kadar da acı değil.
Bugün yemek pişirdiğini duydum.
Senin şerefine pişirdim. Yersen çok sevinirim. Hatta kalbimin en büyük arzusu bu yemeği yemen. Bu beni çok mutlu edecek.
Peki ya yemezsem?
O zaman kalbim kırılacak. Çok ama çok üzüleceğim. Ve belki de ağlayacağım. Çünkü kimse yardım etmedi. Hepsini ben kendi ellerimle yaptım. Senin için.
O zaman hayır diyemem.
Zaten hayır dememelisin.
Beyim eve gidelim. Saat geç oldu.
kırk üç bin iki yüz dakika. yedi yüz yirmi saat. Tam otuz gün oldu ve o ne durumda bilmiyoruz Baktu. Gerçekten de çok geç oldu.
Otuz gün otuz gece uyumadınız.
Giderken yanında uykumu da götürdü. Acaba o uyuyabiliyor mudur?
Sen git. Eve git uyu. Benim uğruna geri döneceğim hiç kimsem yok.
Beyim, ben kime gideyim? Benim de sizden başka kimsem yok. Bu arada bir şey sorabilir miyim? Eğer onu bulursanız nasıl yüzleşeceksiniz?
Yüzleşmek. Aşkta hesap kitap yoktur. Sevdiğinde sadece sabırla beklersin. Sadece beklersin. Onun duygularını özlersin. Onu bir kez görmeyi istersin. Belki de benim aşkım artık sıradan bir aşk değildir. Ben zaten yanmışım. Eğer yanımda durursan sen de yanarsın. Git hadi. Benim bu yalnızlıkta huzur bulmam gerekiyor. Sen git.
Kolay elde edebiliyorsan bu aşk mıdır?
Aşk mı?
Anlamadın mı?
Mm-mm.
Ben de Meryem'e bunu anlatıyordum. Aşk kolay değildir.
Kolaysa sahici değildir. Gerçek aşka giden yolda nice zorluklar vardır. Aşk beklemektir. Aşk meşakkattir. Aşk sabır demektir.
Bu sadece aşk değildir.
Peki nedir?
Bu ilahi aşktır. Aşk zaman geçtikçe solar. Ama ilahi aşk her daim canlı kalır. Mevlana'nınki gibi, Kalender'inki gibi, Hallac'ınki gibi.
Ne oldu? Murtasim bir şey yedi mi?
Hayır. Mirab yüzünden kendini unuttu. Kendine hiç dikkat etmiyor.
Zavallıcık ne yapsın? Karısı onu bir başkası için bırakıp gitti. Kendini nasıl düşünsün? Bu acı insanı ne uyutur ne de yaşatır. Oğlum için dua etmekten bitkin düştüm. Zaman en büyük ilaçtır. En derin yaraları bile iyileştirir. Göreceksin inşallah Murtasim'im hayata geri dönecek. Eskiden olduğu gibi bütün sorumluluklarını yerine getirecek. Allah'tan ümit kesilmez.
İnşallah.
Allah'ım, sen kalplerde olanı bilirsin. Sen dilersen eğer, mucizeler gerçek olur. İçimizdeki kibirle olan savaşımızda haklı mıyız, haksız mı? Bilmiyoruz bile. Sen ne düşünüyorsun Mirab? Haklı mısın, haksız mı? Çünkü Murtasim'den ayrılma yolunu kendi isteğinle seçtin. Ve şimdi bu yolda yürürken sadece ayakların değil, ruhun da paramparça oldu.
Evden gidiyor musun?
Evet, evden gidiyorum. Ama seninle birlikte.
Benimle mi?
Eğer beni götürmeyeceksen söyle, kendim gideyim.
Hayır hayır, götüreceğim. Gidelim.
Korktun değil mi? Tek başıma gidersem kim bilir geri dönmem. Hı?
Eğer korku buysa güzel bir korku. Sen mutlu ol yeter. Ne pahasına olursa olsun seni kaybetmek istemiyorum.
Murtasim, şey, seni yemeğe çağırmak için geldim. Masayı hazırlattım.
Aç değilim.
Açlık, susuzluk ve keder bir araya gelirse insan birkaç günde biter.
Gerçekten mi? O zaman çok güzel. İnsan biterse sorunlar da biter.
Murtasim, Enver amca hasta. Yaşlı. Vakkas amca kızının kederinden bu dünyadan göçüp gitti. Enver amca daha ne kadar bizimle olacak? Allah bilir. Ve sen? Sen de Mirab'ın kederinden kendini öldürmek istiyorsun. Meryem yurt dışına gitti. Anila teyze herkesle bağlarını kopardı. Mirab evden kaçtı. Geriye kim kaldı? Ben ve hanım anne. Peki biz kimin eline bakıyoruz? Senin eline bakıyoruz Murtasim. Sen olmazsan biz ne yaparız söyle.
Benim yaşamamı mı istiyorsun?
Senin her zaman bizimle olmanı istiyorum.
Git.
Gitmeyeceğim. Lütfen yemek ye.
Tamam git, yiyeceğim.
Murtasim gitmiyorum. Lütfen yemek ye.
Git.
Yemek soğumuştur, ben, ben gidip ısıtayım.
Aç değilim.
Neden?
Yiyip geldim.
Bir dakika. Ben bütün gün uğraşıp yemek pişirdim ve sen yiyip mi geldin?
Sen hiç dışarıda yiyip eve gelmezsin. Biliyorum bana kızgınsın. O yüzden kendine bunu yapıyorsun. Ne biliyor musun Murtasim? Ben kendime bir fincan çay bile yapmadım.
Anne.
Gel otur yanıma. Otur oğlum. Köylülerin talepleri var. Ekinler de hazırmış. Köyde yapılması gereken işler var ama Enver yataktan çıkamıyor. Ben de gidip bir erkeğin işini yapamam. Siz bizim varisimizsiniz. Ama sen de hala kendine gelemedin. Ne yapayım?
Özür dilerim anne. Yarın köyü ziyaret edeceğim. Tuhaf bir şekilde endişeliyim. Bu acıdan nasıl kurtulacağımı bilmiyorum.
Aslında çok şaşkınım. Sen onu hala seviyor musun? İhanet edip terk etmesine rağmen.
İhanet etmek tamamen onun elindeydi. Ve onu yaptı. Ben sadece sevebiliyorum. Ve onu yapıyorum.
Hiç uyumuyorsun Murtasim. Git biraz uyu oğlum. Gözlerin bomboş bakıyor.
Uyumaya çalışıyorum anne ama bir türlü uyuyamıyorum.
Gel buraya. Hatırlıyor musun? Çocukken her uyuyamadığında kafana masaj yapardım ve mışıl mışıl uyurdun. Göreceksin. Çok geçmeden her şeyi unutacaksın. Her şey yoluna girecek. O zaman bu kötü zamanları hatırlamayacaksın bile oğlum.
Ben gideyim.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.